Yerine sevebilmeyi çok istedim ama ben sadece senin ellerinde değerliyim. Mutluluk saçabilmenin kaç aşk bedeli var bilmem, o kadar masrafa değer miyim? Bir gün senden bir şey istersem ya benim ol ya da karşıma hiç çıkma diye uslandım. Kaç kere hırslandım, hayallere yaslandım ama nerede? Bir bakışın benim kalp atışım.